Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cat Mario 2'nin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle cezalı Cat Mario yapacağız. Yanımda bir pul biber var gördüğünüz gibi. Dur şöyle göstereyim. Bakın. Durun görünmüyor lan. Bir dakika şöyle göstereyim ben. Tabağın içinde bakın pul biber. Şöyle. Dur lan, ters döndürüyorum. İşte pul biber yiyeceğiz. Her 5 ölüşümde bir pul biber, bir de bir bardak su. Ne olur ne olmaz garanti. Sadece bir bardak. Eğer çok fazla acım olsa bir yarım daha dolacağım ama iki yapmayacağım. Oyun sesi niye kısık bu arada? Evet, oyun sesi bozulmuş. Ne güzel. Şaşırmamak için oyunu baştan başlayacağım. New Game Loading her 5 ölüşümde bir yiyeceğim. Bu arada oyunun müziği evet. Evet, oyunun müziği bozulmuş. Harika. Karıştırmamak için oyunu baştan başlayacağım. 2'den başlıyoruz. Tamam. Go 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 go. Şuradaydık. Hop. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben burada bir taktik buldum. Pışt. Evet, taktik ne güzel. Bir kalp, bir kere öldüm. Onu da hesaplamam lazım. Unutursam yoksa kötü olur. Allah. Allah. Dur, facecam'da suratım <laughs> görünmüyor da. Kasıyor. Ah. Aferin. Düş, ölüyorduk yalnız. Go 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 go. Oh. Oh. İşte bu. Arkadaşlar taktik bu. Şimdi geliyorsunuz, burada duruyorsunuz. Hiç ölmeden çıkıyorsunuz. Hop, yani oradan aşağı düşüyor. Push yapıyorsunuz. O da gidiyor. Gümbürt diye. Orası çok zor. İki kere öldüm. 3 hakkım kaldı. Eksi 3 olunca herhalde yerim. Bir pul biber. Şu adamı beklerken uyuz oluyorum. Evet, iki kere daha ölmem. Ölünce yiyeceğim. Oh tamam. Uf, ölmemem lazım. Şey. Abi bu arada oyunun müziği niye kısık? Oyunun müziği çok seviyordum. Al işte bir kere. Eksi 3 olma. Olursa ben yerim. Oh. Oh be. Yemin ediyorum kriz geçirdim. Ah. Arkadaşlar bu arada suyu ne zaman içeceğim? Suyu 3 kere acı biber yiyince içeceğim. Her 5 yaptığımda bir kere içiyorum. Öyle işte. Oh! Ölmedim. Allah'ım sana şükür. Ama kesin öleceğim. %100 ölürüm bak, ben size söyleyeyim. Burada var ya. %100. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben %100 demedim. Maalesef pul biberimiz geliyor. Şurada şöyle. Durun, elime alacağım da alamadım. Şöyle bir e parçası kadar yiyeceğim. Bir elimiz işte. Şu kadar. Bakın şöyle göstereyim.
Allah kahretmesin. Aha! Ağzım. Ah. Koşurum. Öldüm. Su da içemiyorum ya. Durun. Dur bunu saymıyorum arkadaşlar, durun. Düşecek ya, ben öleceğim. Aslında ölmem. Dur. Neyse benim bir taktiğim var ama ölürsem evet saymadım çünkü o adam oraya düşmüştü demin. Bir taktik yapmaya çalışacaktım ama olmadı. Saymıyorum o yüzden onu. Ay gözüm. Gözüme yaş akmadı da gözüm şey oldu. Kapandı. <laughs> Kirpik girdi gözüme. Allah. <laughs> Ağzım çok yanıyor ağzım. Ben niye bu nereye çıktım? Pul mesela. Şimdi başladı. Aslında 5 kere değil de 3 kere mi yapsam ya? Aynen 3 kere yapayım. Bir kere yedim, 2 kere öldüm. Demin hani 5 kere yattım ya. 5 kere öldüm. Bir dakika. Ben 5 kere öldüm. Şimdi bir kez daha öldüm. 6. Oo, bir tane daha yiyeceğim o zaman. Her 3 ölçümde yemem lazım çünkü. Ya da 5 ölçümde mi yesem ya? Bir bakayım. Aynen. Her 3 ölçümde yemeyeceğim. 5 ölçümde yiyeceğim. Daha su içmem lazım çünkü. Geçilmiyor. Yemin ediyorum ben bu bölüme geçemem abi, zaten geçsem bile oyunun sonunda sürekli ölüyorum. Bir dakika. Yani nereye girdin oğlum? Ben buraya geçemiyorum işte. İmkansız çünkü. 3 kere daha ölürsem ilk baştakini saymamıştım. Ya da sayayım lan, nasıl olsa o öldüm yani. Durdursaydım bölümü şöyle. Aa, yanlışlıkla baştan başladım. Ne sayılmaz. 3 kere öldüm. 2 kere de ölürsem bir tane daha yiyeceğim. <laughs> Sonra bir tane daha ve su içeceğim. Oh, sonunda su içeceğim. Cidden yedim yalnız. Ben şaka yapmıyorum. Ciddi ciddi pul biber yalnız. <laughs> Tatlı değil. Yani tatlı olsa o böyle mi tatlı olsa falan. Ve arkadaşlar ben bunu Facebook kanalında da yapmıştım arkadaşımla FNAF 3 oynarken ceza yapmıştık. <laughs> Bir kez daha ölürsem bir tane daha yiyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de su yani. Su yanımda bana böyle bakıyor. İç beni, iç beni diyor ama bekle seni birazdan içeceğim. Hem Cat Mario benim tipim kedidir. Ben koşarım, koş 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 taşmayın koş koş koş. Yoo, kabuk olsun. Bir kez daha ölürsem şu anda oh yataktayım ve yatak titredi. Allah dur düşmeyeyim de. Heh, sağ ol. Oo ayağım. <laughs> Ne yapayım abi? Öleceğim diye korkuyorum. Burada tek böyle duruyorum. Gözüm gözüküyor.
Yani illa bana yedirttirecek ikinciyi de. Dur dur arkadaşlar durun. Dur lan dur. Bir tane daha alayım. Şöyle bakın. Biraz daha alayım lan, çok az oldu bu. Hı, aldım bakın. Şöyle ışıkta göstereyim. Oo bakın pul biber. Bakın görüyorsunuz. Aa. Allah kahretmesin seni. Allah'ım yarabbim. Yatağa pul biber döktüm. <laughs> Bu arada yataktayım. <laughs> Tavsiye etmem pul biber yemenizi bu oyunda. Ama video uzuyor lan çabuk. Video uzuyor derken şimdi ben uzayacağım birazdan. Yeter artık. Al işte ya. Neyse benim taktiğim var. Hop. İşte bu. İşte bu. Ah! Bravo. 3 kere öldüm abi, nasıl? Yok 2 kere öldüm. 3 kere, bir dakika. Ben demin öldüm. Nasıl öldüm demin? Unuttum. Yemin ediyorum unuttum kaç kere öldüm. Bu 3 hani bu 3 oluyor. Demin şurada ölmüştüm. Herhalde. Bir kez daha ölürsem ayva yedik. Suyumun hepsini içmeyeceğim. Hem yiyeceğim hem sonra arkasından suyu dikeceğim. <laughs> Hoppala. Bismillah. Ağzım şu anda ateş içinde, ateş. Hop. Ateş yanıyor. Uyuz oyunu. Ya ben gidiyorum. Yok ben gidiyorum abi. Arkadaşlar ben oynamıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar dalga mı geçiyorsunuz? Ya nereye gideceğim ya? <laughs> Allah'ım o kadar uyuz bir oyun ki. Uf, ben gideceğim abi. Yemin ediyorum gideceğim artık. Bir tane daha pul biber yiyorum değil mi ben? Unuttum ya. Of neyse. Hemen pul biber yer yemez arkasına dikeceğim suyu. Ya da şöyle bir şey, pul biber yiyeyim. 3 öldükten sonra bir tane daha su içeyim. Sonra pul biber yiyeyim. Gene 3 öldükten sonra su içeceğim. Sonra bir de bitiririm herhalde. Döküyorum yatağa. Pul biber. Götür. Götür, yakında öleceğim. Ben birinci bölümde bunu yapmam diyordum ama <laughs> yaptım. Sizler için. <laughs> Ben sizler için video çekiyorum. Ne olur like atın, bu video çok önemli. İlk kere daha olursam su içeceğim. Ben şaka yapmıyorum. Ya uyuz oyun hayatım görmüyor musun?
Sana geliyorum. İki kere daha öleceğim. Ama şimdi bilerek ölmeyeceğim tabii ki de. Bilerek ölürsem böyle. Zaten 4 kere daha ölürsem pul biber, 2 kere daha ölürsem su. Bir de o uyuz oyunu geçmeye çalışıyorum bir yana yerken de. Abi şuraya geçeyim. Allah'ını seviyorsan bir geçeyim şuraya. Tuşuna basıyorum, zıplamıyor. Son ölüşüm. Ölürsem su içeceğim. Ağzım gitti. Allah'ını seviyorsan şunu geç. Ağzım gitti. Geçemiyorum. Ne olur ben geçeyim artık şunu. Ağzım ye. Dilimi çıkarıyorum. Gitti artık ağzım. Dilim isyan etti şu an. Dilim kendi kopup gidecek. Su. Geliyorum sana. Allah'ım. Bu anı beklemiştim. Oh. Zaten azını içtim bakın. Oh. Allah'ım sana şükür su içtim. <laughs> Cici. Yok ya yok. Bir kez de ölsem gene pul vereceğim. Allah'ım ben böyle bir şey cezalı. Bir de ben bunu 3 kere yapsam. Yapacaktım ama vazgeçtim. Herhalde bir 10 kere falan daha yemiş olurduk. Allah'ım. Böyle cidden gidiyorum ben. Abi yeter artık, gidiyorum ben, gidiyorum ya. Yok ya yok, gitmiyorum. <laughs> Ya nereye gideceğim cidden ya. Şaka fakat. Pul biberimiz hala var. Bitmedi. Bitmez ki zaten. Biterse şaşacağım. Bakın. Bakın daha var. Uyuz uyuz. Dünyanın görünüm en uyuz. Biraz da facecam büyüteceğim. Heh, facecam. Al al al. Çok al. Bol bol al da kendimi yak sonra. Bakın şöyle. Pul biberimiz benim ağzıma giriyor. Girme, girme, ağzıma girme. Neyse. 3 ölüşümde de su içeceğim. 2 ölüşümde pul biber yiyeceğim. Sonra tekrar su içeceğim ve videoyu bitireceğim. Yeter artık çünkü. Dilimi söküyorum yerinden artık. Yok dayanamayacağım, içmem lazım. <laughs> Zıplıyorum. Hem acı biber yeme hem de kendimi dövme cezalı. Peki. Bravo.
Yanıyorum. Bir kere şu yukarıdan gideceğim. Hiç gitmedim oradan. Merak ediyorum ne olduğunu. Oha. Oha. Bu ne? <gasps> Mantar. Ah. Neyse. Su. Hala var su. Ya hala. Oha, 1000 tane attı oraya. İlk önce şimdi daha pul biber. Sonra su içeceğim ve bitireceğim. Yemin ediyorum bilerek düşmedim. Bilerek düşsem Allah benim cezamı versin. Ah! Ben onu beklemiyordum. Unuttum orada oldum. Son pul biberimizi de yiyorum arkadaşlar. Sonra su içiyorum arkasından ve videoyu bitiriyorum. Bol bol alacağım bu sefer. Bir sürü. Of, 2 avuçluk aldım. 2 avuçluk. Bakın 2 avuçluk. Gittim, öldüm, öldüm, öldüm. Su. Su, su, su. Su gel elime gel. Allah'ım sana geliyorum. Bitti. Bir daha cezalı yapmam hayatta. Sizin için yaptım. Ne olur like atın. Abone olun. Abone olun, like atın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun. Benim için abone olun. Bu acı için abone olun. Bay bay. Oh. Görüşürüz.